Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul Sultanahmet Ayasofya Meydanı'ndayız. Şu karşısı Topkapı Sarayı'nın girişi. Tabii bu da bizim görkemli Ayasofya'mız. Şimdi buradan istikamet Eminönü. Mustafa, bu üçüncü Ahmet Çeşmesi miydi? Ne çeşmesiydi?
Orası üçüncü Ahmet Çeşmesi.
Kaç?
Bak bu Mimar Sinan üçüncü Ahmet Çeşmesi. İstersen gidince çekersin.
üçüncü Ahmet Çeşmesi.
Bak bu da Mimar Sinan yaptığı destek duvarları. Bu yapılan ilk minare. Fatih Sultan Mehmet Han yaptı bu minareyi.
Dur bakayım Mustafa.
Fetihten sonra ilk yapılan minare Tuğla.
Ha.
Tuğla minare.
Aynen.
İlk minare. Bak bunlar hep destek duvarları şurada.
Oo.
Mimar Sinan'ın yaptığı.
Yani bunun restorası ne zaman bitti ya? Ben bunu bildim bileli bu üçüncü Ahmet şeydi, hep restore içindeydi.
Yok bitti bitti.
Güzel olmuş ama ha.
Epey oldu. Sanat eseri ya.
Vallahi pırıl pırıl olmuş.
Bak surlar hep. Bizans surları bunlar. Onlar da restorasyona girdi.
Çok güzel olmuş Mustafa.
Bak burçları yapılıyor. Burçları tamir ediliyor. Hepsinin sıra sıra burçlarını yapıyorlar.
Aynen. Oo.
Bahçe kapısı, Topkapı Sarayı bu.
Aynen. Bu Topkapı Sarayı'nın girişinde bu şey yoktu lan, turnike. T ileride vardı. Şimdi buraya da yapmışlar demek ki.
Oraya da yaptılar aynen. İstersen buradan girelim ama şey bir çekecek.
Yok, Soğuk Çeşme'ye bakalım ya.
Tamam.
Efsane bir sokak. Soğuk Çeşme Sokağı.
Vurmaya bak. Kapıyı bu kapıyı da çek gel.
Oo.
Bak sanat eseri görüyor musun?
Aynen. Yani işçilik işçilik efsane. Burada bir tane şair miydi ne? Onun evi vardı galiba ya sağda.
Eski Cumhurbaşkanı.
Ha, Cumhurbaşkanımız. Ben ne uyduruyorum? Ha, şairdi.
Fahri Korutürk. Fahri Korutürk'ün evi.
Aynen, Fahri Korutürk'ün evi. Burası Sultanahmet'te Ayasofya'nın arkasında Soğuk Çeşme Sokağı. Bu yol Gülhane'ye, oradan da Sirkeci istikametine gidiyor. Ama evler gerçekten efsane ya Mustafa. Yani hiç de bunu bayağı elden geçiriyorlar galiba restorasyonu. Hiç bozulmuyorlar.
Yapıldı canım, yapılmaz mı?
Hep pırıl pırıl.
Yeni yapıldı yani. Bir beş sene önce falan yapıldı.
Ya yemin ederim bu sokak çok güzel ya.
Bu kaç yıllar, yüz elli iki yüz yıllık evler yani. Mümkün değil. Ara ayakta duramaz. Ahşap evler. Hep surlara bağlanmış işte bu.
Ne serin olur ama ha.
Yani çok sıcak olmaz, evet. Sabah güneşi pek almıyor.
Sur var ya arkasında.
Güneş oradan doğduğu için.
Akşam güneşi. Biraz akşam güneşi alıyor. Akşam güneşi sıcak olur Mehmet.
Aynen.
Şuradan vuruyor çünkü akşam güneşi. Bak şu çaprazdan vuruyor. Düşünsene şu evlerin içine girdiğini. Yakar yani.
Cayır cayır. Burada ne şeyi veriyorlardı ya bir yerde. Bir kursu vardı burada.
Vallahi bilemedim. Nerede veriyorlar?
Hemen bu yol üzerinde solda bir yerdeydi. Bir kurs.
Ya medresede. Cafer Ağa Medresesi'nde.
He aynen.
Şurada Cafer Ağa Medresesi var.
Ama Mustafa tam filmlik sokak yemin ederim ya.
Geçmişin evini.
Bunlar otel motel olmadı değil mi Mustafa?
Ben mansiyon diye, mansiyona çevirmişler.
Aa, burada kalıyorlar mı?
Bir zamanlar işte ufak ufak turist almaya başlamışlardı buraya.
Bak bu sokağı da herkes bilmez ya. Gelir o kadar bu meydana.
O çeşme sokak.
Anam bu nasıl köpek lan? Ey maşallah. Cafer Ağa Medresesi.
Şuradan girişi var medresenin. Şuradan giriliyor.
Aynen. Ne kadar sessiz sokak ha. Sarnıç diyor lan. Ve burası da meşhur Gülhane'nin girişi.
Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı günler.